Acar diye birisi Ankara'da yoğun bakımdaymış. Ona da dua istediler. Evet. Evvela bir Fatiha-i Şerife, üç İhlas-ı Şerif. Buyurun. Bismillahirrahmanirrahim. Errahmanirrahim. Lem yelid ve lem yulad. Allahu samed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhu paklerine hediye eyledi, kabul buyuruver ya Rabbi. Peygamber Efendimizin şefaatine bizleri nail eyle. Bütün peygamber sahabe, ehl-i beyt, meşayih kiram, sadat-ı kiram, azan ervahına, bütün şeyhlerimizin, mürşitlerimizin, Allah dostlarının ruhlarına, bu dergahtan ahirete göçen bütün kardeşlerimizin ruhlarına hediyeli kabul eyle ya Rabbi. Derecelerini âli eyle ya Rabbi. Şu anda amin diyen kardeşlerimizin hepimizin geçmişlerine, analarımızdan, babalarımızdan, hocalarımızdan, talebelerimize, cümlesine rahmet eyle.
Amin.
Mağfiret eyle, kabirlerini pür nur eyle ya Rabbi.
Amin.
Hasta kardeşlerimiz vardır ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim vallah. Bismillahirrahmanirrahim vallah. Bismillahirrahmanirrahim vallah. Ya Rabbi bütün hastalarımıza şifa lütfeyle ya Rabbi.
Amin.
Hasreten bugün hasta olduğunu öğrendim. Abdurrahman Derin kardeşimize şifa nasip eyle.
Amin.
Yoğun bakımda olan Yaşar Acar kardeşimize şifa nasip eyle. Yine sıkıntı, dert, meşakkat içerisinde bulunan kardeşlerimize çıkış yollarını sen lütfeyle. Sıkıntılarını, dertlerini, meşakkatlerini defur eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi evladı iyalimizi istikamette daim eyle ya Rabbi. Sonumuzu hayır eyle ya Rabbi. Dergahımıza gelen bütün kardeşlerimiz hayır muratlarına nail eyle, umduklarına nail eyle, korktuklarından emin eyle ya Rabbi.
Amin.
Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allah
Amin. Amin.
Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Efendim bir sual yok ise bir hadisi şerif okuyalım inşallah.
56 metre. 56 metre.
Hangi kitap hocam?
Hadis 3. ciltini ver yavrum lütfen. 3. Riyazu Salihin 3. ciltini veresin inşallah.
Buyurun hocam.
Evet. Salat okunuyor. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammedin ve ala Ali Muhammed.
Hepsinden okuyabilirim yani. Ne istersen sen bir hatim yazayım sana. Tamam. 18 bardak.
Evet kardeşler,
Tamam. Baş üstüne.
bir hadisi şerif okuyacağız dedik ama başında ayet var çünkü konu başına gelmişiz.
Zaten bir tane var şimdi geliyor okuyorum ben devam ediyorum.
Kibirlenmenin ve kendini beğenmenin haram olduğu babı.
Ahmet okuyor işte.
Ayet-i kerime var. Kasas suresinden 83. ayet-i kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Tilke darul ahiretu nec'aluha lillezine la yuridune uluven fil ardı ve la fesaden vel agibetu lil muttaqin. Sadakallahul azim. Rabbimiz buyuruyor ki işte ahiret yurdu. Tilke darul ahire. Biz onu yeryüzünde böbürlenmeyi ve bozgunculuk yapmayı istemeyenlere nasip ederiz. Sonunda kazançlı çıkanlar fenalıktan sakınanlardır. Ahiret yurdu Allahu Teala'nın hoşnut olduğu kullarına ikram edeceği cennettir. Cenneti kazanabilmek için bu dünya hayatında kibirlenmemek, böbürlenmemek, bozgunculuk yapmamak. Çünkü vela fesaden diyor. Fesat çıkartmayacak, fıskı fücurluk yapmayacak, bozgunculuk yapmayacak. Diğer bir ifadeyle Allah'a iman etmekten kaçmamak, Allah'a kafa tutmamak, büyüklük taslamamak, kendine verdiği malı kötü yolda kullanmamak. Ne verdiyse Allah onları hep hayır yolunda, iyilik yolunda kullanmak demektir. Ömer İbni Abdülaziz'in vefat ettiği zamana kadar tekrar tekrar okuyup durduğu bu ayet Allah'a boyun eğmenin ve ona teslim olmanın önemini ortaya koymaktadır. Müslümanlar siyasi zulmün simgesi olan Firavun ile mali zulüm ve haksızlığın simgesi olan Karun'a benzemekten sakınmakla kalmamalı, memleketlerinde yeni Firavun ve Karunlar yetişmemesi için gayret göstermelidir. Evet. Şimdi konuyla ilgili bir iki ayeti kerime daha almış İmam-ı Nevevi Hazretleri, ancak biz bir ayeti kerimeyi aldık. Ondan sonra hadisler var. Kaç tane hadis var ama bu sohbetimizde konuyla ilgili bir hadis okuyacağız. Yani kibirlenmemek, böbürlenmemek ile alakalı. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. An Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem kal: La yedhulul cennete men kâne fî kalbihi mithqâlu zerratin min kibr. İlâ ahiril hadis. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki kalbinde zerre kadar kibir olan kimse cennete giremez. Miskale zerratin min kibr. Miskale zerre, en küçüğün en küçüğü yani. Sahabinin biri sordu. İnsan elbise ve ayakkabısının güzel olmasını arzu eder deyince Resulullah Efendimiz şunları söyledi. İnnallâhe cemilun yuhibbul cemal. El kibru badarul hak ve gamtun nas. Allah güzeldir. Güzeli sever. Kibir ise hakkı kabul etmemek ve insanları küçümsemektir. Bu hadis-i şerif Müslim-i Şerif'ten alınmış. Ebu Davud ve Tirmizi'de de bu hadis-i şerif var kardeşler. Kibir, Türkçe'de büyüklenme, böbürlenme olarak da tercüme ediliyor. Büyüklenmek, yani Allah'a boyun eğmemektir. Kibir, şirktir, imansızlıktır. Çünkü kibriyalık, büyüklük ancak Allahu Teala'ya mahsustur. İnsanın kibirlenmesi Allahu Teala'ya ait olan bir özelliğin kendinde de bulunduğunu iddia etmektir ki bu kulun haddi aşmasıdır. Yani Karunlaşmasıdır, Firavunlaşmasıdır. Bütün iş fıtratta kişinin kendini beğenmesi şeklinden başlayarak diğer varlıklardan, insanlardan kendini daha üstün görmesi veyahut da başkalarını kendinden daha aşağı görmesi hep kibrin alametidir. Bu kulun kendini tanımaması demektir. Allah'ı tanımaması demektir. Bu hadis-i şerifte kalbinde zerre kadar kibir bulunan kimsenin cennete giremeyeceği belirtiliyor. Kibirli bir insan ya bu hastalığı tamamen yok olana kadar cezasını çekecek ve imanı sayesinde cennete girecek veya her şeye gücü yeten Yüce Rabbimiz o haddini bilmez şımarık kulunun günahını affedecek, gönlündeki kibri çıkarıp atacak ve onu tertemiz ve saf bir gönle cennetine koyacaktır. Şimdi burada biz herkeste belli bir ölçüde kibir, haset, kıskançlık gibi olumsuz hasletler vardır, bulunur. Önemli olan bu kötü hasletleri kişi kalp dünyasından temizlemesidir, temizlemeye çalışmasıdır. İşte burada bilmenin ötesinde bir şey, hasedin kötü olduğunu herkes biliyor. Kibrin kötü olduğunu herkes biliyor. Kendini beğenmeye kimse iyi demiyor. Ama her insan fıtratan olan bu huyu, kötülüğü büyüterek bütün insanlardan kendisini daha üstün veya diğerlerini daha alçak görebilir. İşte bunu nasıl tedavi edecektir? Bu kalbi hastalığın tedavisi her hastalığın bir ilacı olduğu gibi bir ilacı olacaktır. Bu ilaç manevi bir ilaçtır.
Bu ilacın adı tasavvuf amelidir. Yani seyr-i sülûktür, tarikat amelidir. Nedir o? Evvela, çünkü kendini üstün görüyor ya, bir kere Allah'a teslim olabilmek için, Allah Resulüne teslimiyetin yolunu bulmak için bir mürşidi kamile teslim, nefse ağır gelir tabii. Elbette bir mürşide kamili bulup ona teslim olmak, ona bağlanmak, onunla yol yürümek nefse ağır. Evvela bunu başaracak. Ondan sonra onun yol arkadaşlığı ile bir tarikat ameli yürütecek. Yani iç dünyasındaki bu hastalıkların tedavisi tarikat ameli derken bir, mürşid-i kamile tabi olacak. İki, zikre devam edecek. Üç, sohbete devam edecek. Bunların bereketiyle bir zaman geçecek, kendisini bir test edecek. Yani ben hakikaten insanlardan kendimi üstün veya bir sürü insanı çevremden daha aşağı görüyorken ya bir değişme var bende. Bu değişme kendi başımıza başaracağımız bir iş değil. Nasıl ki maddi hastalıklarda bir tabip teşhisi koyacak ve verdiği ilaçları kullanacak, mürşit de teşhisi koyacak ve bu hastalıkları üç şeyle tedavi edecek. Bir, teslimiyet, irtibatı, rabıtayı devam ettirecek. İki, zikri daime varıncaya kadar zikirle meşgul olacak kalbi ve ondan sonra da sohbet. İşte şu arada bulmamız da bir sohbettir. Dolayısıyla bereket ve fazilet ne sohbeti yapandadır, ne de dinleyende. Bir araya getiren Allah ve biliyoruz ki ilim meclisleri, zikir meclislerine böyle sekinet yağar, rahmet yağar, melekler orayı ziyaret eder, salihlerin ruhları oraya ziyaret eder. Dolayısıyla bereket bu haldedir. Güç ve kuvvet Allah'tandır. Son olarak şunu söyleyelim. Kibir Allah'a saygısızlık çizgisine varıp dayanmışsa kibirlenen kimsenin cennete girme ihtimali yoktur. Kendini büyük, başkasını küçük görüp kibirlenen, böbürlenen kimseler elbette günahı kebair, büyük günah işlemiş olurlar. Gurura kapılmamak şartıyla İnsanoğlu güzeli sever, güzel giyinmeyi sever. Bu güzelliği sevmek de kibirden sayılmaz. Çünkü Allah cemildir, yuhibbul cemal, güzelliği sever. Güzel bir giyinmek, güzel bir binit, güzel bir eşya, güzel bir ev sahibi olmak istemek, bunların hepsi güzel. Yeter ki tevazuyu elden bırakmayalım. Vesselam. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.